Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine şöyle bir incelememiz var. Ürünümüz e, Asonic'in tekrardan kullanılabilen, şarj edilebilen e, pilleri. Burada zaten belirtmiş rechargeable battery diye, e, Type-C cable included demiş. İçerisinde kablosunun olduğunu da belirtmiş. E, bir buçuk saatte şarj oluyormuş. E, Type-C olduğunu belirtmiş. bir buçuk volt olduğunu belirtmiş. E, A A tipinde, yani e, kumandalarda değil de saatlerde kullandığımız e, pilden en küçük olanından değil. Şuradaki özelliklerini göstermek istiyorum. Burada işte U S B'den bağlayabileceğiniz bir yerden güç alabilirsiniz diye belirtmiş. İşte laptop olur, powerbank olur, e, diye belirtmiş. E, şarj olurken, e, ışık yanıp yanıp söner. Şarj olduğunda, e, ışık durur diye belirtmiş. E, tam olarak bir buçuk saatte şarj oluyormuş. E, buradaki uyarılara göre de işte kutupları doğru yerleştirin, işte kullanmadan önce tamamen şarj edin vesaire diye belirtmiş. Burada bin dört yüz miliamper olduğunu belirtmiş. E, beş volt bir buçuk, e, voltajı var. Yani beş volttan şarj ediyorsunuz. Kendisi pilin bir buçuk volt. E, onun haricinde de, e, şarj döngüsü bin iki yüz kere şarj edilebilir diye belirtmiş. E, full şarj olması da, e, tam şarj bir buçuk ila iki saat diye belirtilmiş. E, çift başlı şöyle bir kablosu da içerisinden çıkıyor. E, bir kutuya vesaire oturtmuyoruz. Direkt pilimizin üzerinde gördüğünüz gibi, e, şarj soketi mevcut. Şöyle şuradan açabiliyor muyuz? Yok, kenarlarından açabiliyoruz. Şuradan hemen şöyle maket bıçağımla bir taraftan keseceğim. Yine aynı şeyleri yazmışlar. Bunların hepsini tekrar tekrar göstermiyorum. bin iki yüz, e, kere şarj, işte bir buçuk saatte şarj oluyor. bir buçuk volt Type-C vesaire diye. E, şu kestiğim taraftan açacağım. E, ürün yaklaşık bir ay önce falan geldi Şok'ta. E, küçük versiyonu da var. A A A olan, e, kumandalarda kullandığımız versiyonu. Televizyon kumandalarında vesaire, garanti belgesi, segment bilgisayar vesaire ithalatçı diye belirtilmiş. Şöyle Bu ürünler iki yüz elli T L idi. yüz seksen dokuza düşmüş. E, o şekilde belirtmiş de olayım. Şöyle söylediğimiz kablomuz çift başlı, ikisini de aynı anda takabiliyorsunuz. Pillerimizin ikisi de Type-C aynı şekilde olduğu için bir tarafımızda U S B A tipi. Şöyle pillerimi alacağım ve kutu kısmımı kenara alacağım. Şöyle gördüğünüz üzere ürünümüzün soketleri üzerinde, herhangi bir kutuya vesaire oturtmuyoruz. Artısı eksisi. Yine burada bin dört yüz miliamper olduğunu söylemiş. bin iki yüz kere şarj mevzusundan bahsetmiş. Ben şöyle bir tane powerbank getirdim. Powerbank'ime bağlayıp şu lastiği de alalım. Şöyle acaba bu kadar mı giriyor? Yoksa şöyle bir daha deneyeceğim. Tamam, şu an oturdu. Bu da oturdu. Powerbank'imin tuşuna bastım. Gördüğünüz üzere e, ışıkları yanıp yanıp sönüyor. Şöyle göstermek istiyorum. Kamerama görünüyor. Yeşil ışığın yanıp yanıp söndüğü. Şöyle yandan tekrar göstereyim. Şu kısımda yani U S B pardon Type-C kısmın e, şarj olan kısmın içine yapılmış e, ışık pilin üzerine yapamayacakları için oraya yapmışlar. Şu an e, buradaki işte yanıp söner dediği mevzu bu aslında. Yanıp sönmeye devam ettiği sürece şarj oluyor pillerimiz. E, tamamen şarj olduktan sonra ışığımız sönüyor. Kutunun, kutunun üzerinde belirttiği e, şarj mevzusu bu. Bu şekilde powerbank'inizden şarj edebilirsiniz. Dışarıdaysanız, bir yerdeyseniz. E, onun haricinde U S B'ye bağlanan herhangi bir cihazdan, e, yani prizden ziyade e, laptopunuzdan, bilgisayarınızdan e, şarj edebilirsiniz. E, çok fazla yükleme olmaması açısından e, işinizi garantiye alabilirsiniz. E, bu şekilde söylediğim gibi ben Şok'tan aldım. E, belki şubelere özel bir indirimdir. Belli şubelerde e, kendileri yapıyordur. Belki de tüm şubelerde yüz seksen dokuz T L'ye düşmüş olabilir. E, ürün indirimli olarak görünmüyordu. Ancak daha önceki fiyatı iki yüz elli T L olduğu için e, indirim yapılmış halde diye düşünüyorum. Bu şekilde Diğer versiyonu da aynı şekilde yine Type-C'den şarj oluyor. E, A A A olan versiyonumuz, o da yüz seksen dokuz T L'ye benim aldığım şubede o şekilde satılıyor. E, bu şekilde hızlıca böyle bunu da incelemiş olduk. Nasıl şarj olduğunu da görmüş olduk. E, şöyle çıkartıyorum. Çıkarttığımızda e, tabii ki ışık yanmıyor haliyle. Şöyle taktığımda tekrar ışığı yanıyor. Böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk aslında. Ürünümüzü inceledik. E, bence güzel. bin iki yüz kere şarj olabilmesi de çok iyi bir avantaj. E, fiyatına göre sürekli pil almaktansa bu şekilde şarj etmek çok çok daha e, uygun olacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde de videomuzun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa, size bir fikir verdiyse, siz de kanalımıza destek olmak için beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız ve paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.